İran'dan kan donduran görüntüler. Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüsle ilgili son dakika haberleri gelmeye devam ederken rakamlar ve yayılma hızında da ciddi bir artış gözlemleniyor. Asya kıtası dışındaki en büyük salgın yüzlerce vakayla İtalya'da bulunuyor. Sınır komşumuz İran'sa salgının Orta Doğu'daki merkezi olarak yer alıyor. İran hükümetinde birçok yetkiliye de koronavirüs bulaştığı bildirildi. Son olarak İran'da kaydedilen bir video ve barındırdığı görüntülerle ilgili korkunç bir iddia ortaya atıldı. Koronavirüs nedeniyle ölen insanların gömüldüğü ve gerçek rakamların bu gömülen insanlarla birlikte çok daha yüksek olduğu iddia edildi. Devlet tarafından yürütülen haber ajansı İRNA, sekiz ton ilaç ve test kiti de dahil olmak üzere Dünya Sağlık Örgütü tarafından gönderilen ilk uçağın Tahran'a ulaştığını açıkladı. İRNA, yardım taşıyan Birleşik Arap Emirlikleri askeri uçaklarının Tahran'ın İmam Hümeyni Uluslararası Havaalanı'na indiğini söyledi. İran'da yeni tip koronavirüs nedeniyle on bir kişi daha hayatını kaybederken ölü sayısı yetmiş yediye, vaka sayısı iki bin üç yüz otuz altıya çıktı. Dünya Sağlık Örgütü açıkladı. Dünyada yirmiden fazla koronavirüs aşısı geliştiriliyor. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros, Cuma günü Cenevre'de yapılan basın toplantısında yaptığı açıklamada, dünyanın her yerinde gelişmekte olan ve incelenmekte olan düzinelerce koronavirüs aşısı olduğunu söyledi. Tedros, aşıların ve terapötiklerin geliştirilmesi konusunda çalışmaların ilerlediğini söyledi. Dünya çapında yirmiden fazla aşı geliştirilmektedir ve bazı terapötikler klinik çalışmalarda bulunmaktadır. İlk sonuçları birkaç hafta içinde bekliyoruz dedi.